Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu yazıcımıza süblimasyon mürekkebi ekleme konusu. Daha önce hiç kullanılmamış bir yazıcı. Zaten görüyorsunuz bantları üzerinde. dört tane rengimiz, dört tane de şırıngamız var. Niye dört tane ayrı ayrı şırıngamız var? Çünkü renkler birbirine karışmasın diye. Mürekkebimizi dolduracağız ve baskı makinemize hazır hale getireceğiz. Kendi özel kağıdı var. Mürekkepler özel, kağıtlar özel. Buradan alacağımız çıktıyla kupa baskı makinemize ekleyip kupaların üzerine baskımızı yapacağız. Onu da bir sonraki videoda anlatacağız. Şimdi buradaki bantları çıkaralım. Şu kapağı bir kaldırmak gerekiyor. İçinde çünkü şöyle bir bant var. Şunu almamız için. Sonra geri kapatıyorum. İçinde bantlar var. Bunları çıkarıyorum. Burayı çıkarmak için böyle zaten bu şekilde çekmeniz lazım. Hemen bant geliyor. Bantları çıkarma işlemimiz bitti. Şimdi şurada tank var. Mürekkep tankı. Burayı açıyoruz. Şuradan şöyle yaptığımız zaman direkt geliyor. Yerini de göstereyim. Şu şekilde. dört tane kısım var. dört tane tank var orada. Zaten dört tane de rengimiz var. Buradaki kapakları bakınız bu şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi geri kapatıyorum. Hangi rengi hangi tanka koyacağız? O da zaten biraz daha şöyle yakından göstereyim. Bakınız burada renk kodları yazıyor. Buradan hangi tanka hangi rengi koyacağımızı anlarız. Şimdi en başta diyor ki B K siyah. Hangisi o? Bakınız B K. Bunu alıyoruz. En başta. Bunu kaldırıyoruz. Koruyucu bir tabaka var. Burayı da çıkarıyoruz. Şırıngayla devam edecektim fakat öncesinde şu bilgiyi vereyim. İçinden şöyle üç tane kapak çıktı. Normalde dört tane kapak çıkması gerekiyordu. Ona ayrıca bir çözüm üreteceğim. Gerekirse yıkayıp dördüncüsüne kullanacağım. Şırıngaları şimdilik unutalım. Böyle bir kenara koydum. Yani niye şırınga olayına girdim onu söyleyeyim. Ben bundan öncesindeki yazıcım da bozmadan önce yanlışlıkla bozmuştum ben yazıcıyı. Yani şırıngayla koymuştum. Yeni yazıcıyı sipariş ettiğimde bunlar geldi. Açıkçası ben de baktığım zaman bunlarla koyulduğunu sonradan öğrendim. O yüzden şimdilik şırıngalara ara veriyorum. Bu kapakla devam edeceğiz. Zaten açmıştık. Şırınganın içindekini geri buraya boşalttım. Şöyle bir kapağımız var. Kapağımızı da böyle çevirerek açıyoruz. Mürekkebimizi bu şekilde kapatıyoruz. Ne demiştik? Siyah. Sadece bu kapağı kaldırdık. Başka hiçbir işlem yapmadık. Buraya bu şekilde, bakın böyle yaptığım zaman zaten gelmiyor, akmıyor. Buraya böyle bırakıyorum. Biraz bastırıyorum. Zaten o tık sesini duyduk. Şu an mürekkebi boşaltıyor. Boşaltma işlemi bitti. Geri aldım. Burayı çıkarıyorum.
Kendi kapağını geri kapatıyorum. Bunun işimiz bitti. Bu zaten siyah olarak kalmıştı. Bu şimdilik burada kalsın. Sırada ne var? Y diyor. Y hangisi? Y de zaten bu yellow. Herhalde sarı. Bunu da alalım bu şekilde. Kapağını açalım. Yine korumasını çıkaralım. Bazen böyle koruma kapaklarını, yani koruma bantlarını çıkarmakta zorlanabilirsiniz ki ben şu anda zorlandım. Şöyle bir makasın ağzıyla şöyle açabilirsiniz. Ondan sonra zaten gerisi kolaylıkla açılıyor. Tekrar kapağımızı alıyoruz. Şuydu zaten kapağımız. Tekrar buraya geliyoruz. Zaten bu siyahlı işimiz bitmişti. Bunu kapattık. Sonra burayı açıyoruz. Bunu da bu şekilde geliyoruz. Şu anda dolmasını bekliyoruz. Doldu. Çıkarırken biraz şuraya mürekkep damladı. Şunu alayım. Şöyle köşeye. Bununla da işimiz bitti. Kapatıyoruz. Sonra bundaki kapağımızı çıkarıyoruz. Bunun kendi kapağını takıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. İki tane rengimiz kaldı. Sırada ne var? M demiş. O da şu. Bunu da aynı şekilde alıyoruz. Bunu da bu şekilde ağzını açtık. Sonra kapağımızı alıyoruz. Buradan döndürüyoruz. Sıradaki kısma geldik. Kapağımızı kaldırıyoruz. Burayı yerleştiriyoruz. Bu da bitti. Çıkarıyoruz. Yine damlattım. Neyse. Kapatayım. Kapatayım. Şimdi şöyle temizleyeyim. Yine de üstünüze başınıza dikkat ederseniz iyi olur. Ben şu ana kadar üstüme damlatmadım ama buraları biraz çok azıcık batırdım. Şimdi bunu da kapatıyorum. Ne kaldı? C olan. C olan nerede? O da elimde. Şimdi dediğim gibi şuradan üç tane kapak çıkmıştı. Bir tane eksik çıktı kutunun içinde. O zaman da çok üstüne gitmedim açıkçası. Şöyle bir şey yapacağım. En sade renk ne gözüküyor? Sarı gözüküyor. Şunu ben bir yıkayayım geleyim. Buradan devam edelim. Yıkamasam da olur ama yine de bir temizlik güzel olur. Yıkadım. Şimdi peçeteyle güzelce kurulayım. Şu yaptığım işleme belki hiç ihtiyacınız bile kalmayabilir. Dediğim gibi kutunun içinde eksik çıktığı için böyle yaptım. Açalım. Tekrar şuradan makasla şurayı dediğim. Yani şöyle zaten göstermiştim. Daha sıfır olduğu için ilk defa açtığım için bu şekilde ağzı kapalı geliyor. Şöyle bir heh, deldim. Evet, kapağımızı takalım. Sonra en sona bunu bu şekilde yerleştirelim. Yani siz aktığını duyabiliyorsunuz. Birazdan bu ses kesilecek. Kesildi. Şimdi bunu da çıkarıyorum. Şöyle biraz dikkatli çıkarayım. Ha, bu sefer batırmadan çıkardım. Demek ki böyle çıkarmak gerekiyormuş. Siz de dikkat edersiniz. Bunu alıyorum.
Kapattım. Belki mürekkeplerde ne kadar kaldığını merak edebilirsiniz. Bakınız, görülüyordur herhalde. Şu kadarcık bir kısım kaldı. Çoğunu doldurmuş olduk. Yani bu full boştu. Yeni olduğu için, sıfır olduğu için full boştu. Bu da full ağzına kadar doluydu. Tam dolumda şu kadarcık bir kısım kalıyor. Yani bu konuda kafanıza soru işareti varsa onu da gidermiş olayım. Bu şekilde bunları yerleştirelim. Şimdi mürekkeplerimizi doldurma işlemimiz bitti. Burayı da bu şekilde kapatıyorum. Mürekkep dolumu, yani süblimasyon mürekkeplerimizi yazıcımıza doldurduk. Artık yazıcımız hazır hale geldi. Bundan sonraki işlem bilgisayarımızdan baskısını alıp makinemizden de, kupa baskı makinemizden de kupalarımız üzerine baskısını yapmak olacaktır. Onu da bir sonraki video içeriğinde anlatacağım. O halde bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşçakalın.